E, görüldüğü gibi üç tane polisiye roman yazdım. İki tanesi ödül aldı. Adaletsizliğe dikkat çekmek. Hani ya kafamda bir kurgu var, bunu bir kitap yapayım. Kafamda bir kurgu daha geldi. Öyle değil. Ben disiplinli, planlı bir amaç için yazıyorum. Adalet üzerine. Okulda bizim dramatizasyon derslerimiz vardı. Yani kendimiz gruplar halinde piyes yazıp oynardık, sahnelerdik. Bu çok başka bir cinayet. Ben bunun neden bu kadar gündemde tutulduğu üzerine aslında çok kafa yoruyorum. Çünkü o kadar fazla cinayet, ondan daha acı cinayetler var. Gündemde olmazken sadece onun gündemde, gündemde kalmasının başka bir şeylerin peşinde oldukları izlenim yaratıyor. Ama biz saygı denen kelimenin anlamını çocuklara küçükten vermeye başlarsak ileride bu sorunların üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Ya Melisa karakteri var, özellikle genç bir kız. Hani onu ben tek bir tarif ettim, kakülleri var diye bir kız diye tarif ettim. Aslında kahramanları pek tarif etmiyorum. Herkes okuduğunda kendini onun yerine koysun diye. Ama biz yine de diyoruz kitabımıza, eğer adalet sağlayıcıları, uygulayıcıları, infazlar eğer doğru şekilde yaparsa bu tür adamlara ihtiyaç yok. Ama yapmazsanız bu tür insanlar türer. Biz tabii genelde e, hanımefendi yazarlar gece yazdıklarını söylüyorlar. Ben de özellikle birinci kitabımı Latife Hanım Köşkü'nün parkında yazdım, gündüz. Ama şöyle ben kendimi soyutlayabiliyorum. Etrafı kalabalık da olsa yazmaya başladığım an benim için dünyada kimse yok. İlk kitabımı Vicdandan Adalete Elgamalı çıkarırken bir sürü sorun yaşadım. İşte tekrar bastırdık, tekrar yaptık. Biz e, Barış Manço için Karşıyaka e, Belediyesi'nden ya bunun moderatörlüğünü yapar mısın dediklerinde seve seve kabul ettim. Çünkü Karşıyaka'da yaşıyoruz. Belediye bizim de katkımız olsun diye. E, uluslararası e, birinci Yaz Şiir ve Öykü Yarışması düzenledik. Yaklaşık yedi ülkeden katılım oldu.
Hangi şehir daha çok kitaba, yazara önem veriyor?
İstanbul. Yani İzmir eskidenmiş, evet. Ee, İzmir kültür şehri, İzmir şöyle böyle hep söylüyoruz, abartıyoruz. Çok güzel, evet dünyaca biliniyor. Çünkü halen ben dijitalden bir kitap okuyamıyorum yani. Gazete de okuyamıyorum. Mutlaka almam gerekiyor. Ee, belki yeni kuşak da bunun farkına varacaktır. Ee, dernek olarak tek amacımız var: yazar ve şairlere hizmet etmek. Hep şunu kurulurken dediğim gibi, kafede faaliyet gösteren bir dernek olmayacağız. Olmadık. Biz yeri, mekanı olan, Türkiye'deki her yazara ulaşabilen, ben ilk kendi kitabımda hatta sözleşmelerimi feshettim. Hiçbir telif ücreti almadan. Çünkü ben başkan olarak kitaplarımı buradan çıkarmazsam doğru olmaz. Sağ olsun yazar üye arkadaşlarımız ve üye olmayan arkadaşlarımızın da kitaplarını çıkardık. Onlara mümkün olduğu kadar minimum fiyatlarla, tabii ki ücretsiz basma şansımız yok. Bunlarla birlikte bu etkinlikleri arttırmalı, daha çok değer vermeliyiz.
Özellikle Milli Eğitim bu konuda çalışmalı ki Atatürk gibi lideri ilkelerini halen ders olarak biz e, vermiyorsak seviyesini, çocukların seviyesine kadar indirip ilkokuldan Atatürk'ü anlatmalıyız. Dün seni gördüm rüyamda. Bakışların keskin kızıl ufukta. Üstümdeyken atın şahlandığında koşuyordu atan zafer yolunda. Dün seni gördüm rüyamda. Kanla yoğrulmuş şu topraklarda, özgürlüğü haykıran ovalarda, dağlarda, şehitlerdir atam senin yanında.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Cemal Durmaz, Yazarlar ve Şairler Dayanışma Derneği Başkanıyım. Hem kurucusuyum hem de şu an yaklaşık iki genel kurulu yaptık. İkisinde de başkanlığı ben devam ediyorum. E, emekli uzman jandarmayım. yirmi yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ettikten sonra emekli oldum ve Karşıyaka'ya yerleştim. İki dönem Uzman Jandarma ve Emekliler Derneği Başkanlığı yaptım. O derneğin de kurucusuydum. Sonra bir dernekle birleştirdik. Evliyim, bir kızım bir oğlum var. Ee, bütün vaktimi şimdi yazmaya, okumaya ve bu derneğe harcıyorum.
Siz ne zamandır yazıyorsunuz?
Şimdi ben e, kitabım çıkalı dört yıl oldu. Ondan dört yıl kadar önce de, yani yaklaşık sekiz yılı buldu. Ee, özellikle ben kitaplarımın kurgusu için dört yıla yakın uğraştım. E, bu, yani benim yazmadaki amacım adaletsizliğe dikkat çekmek. Hani ya kafamda bir kurgu var, bunu bir kitap yapayım. Kafamda bir kurgu daha geldi. Öyle değil. Ben disiplinli, planlı bir amaç için yazıyorum. Adalet üzerine. Ülkedeki adaletsizliği veya dünyadaki adaletsizliği veya kişilerin birbiriyle olan adaletsizliğinin gerçekten devlet eliyle, kanun düzenlemesinin mecliste, mahkemelerde, savcıda, poliste, jandarmada hakkaniyetli yapılması, yapılmazsa başka şeyler olabileceğini dikkate çekmek için yazıyorum. Ee, görüldüğü gibi üç tane polisiye roman yazdım. İki tanesi ödül aldı. En iyi polisiye roman ödülü iki yıl üst üste ödüllere layık görüldü. Ee, şimdi dördüncüsünü devam ediyoruz. Yani bazı arkadaşlardan diyor işte ben bir roman yazdım, işte üç ayda yazdım, bastım. Bu benim işim değil. Üç ayda bir polisiye roman özellikle veya korku, gerilim yazıp hazırlanıp basılamaz. Yani bir, epey uzun bir süreç lazım ki ben dört yılda kurgusunu yaptım. Bir iki yılda bir tanesini zor çıkarıyorum. O kadar titiz bir çalışma yapıyoruz.
Ama ilk kitabınız on Kasım'la ilgili şiir antolojisi kitabı değil mi?
Yok. Şimdi on Kasım'la ilgili şiir antoloji kitabı bu. iki bin yirmi üç yılında dernek olarak bir şiir yarışması düzenledik. Atatürk'e özel olsun diye on Kasım konulu. Orada yarışmadan ön jürinin seçtiği şiirlerden de bir şiir antoloji kitabı haline getirdik. Dereceye girenlere kitabımızdan hediye ettik.
Ama sizin de şiirleriniz var.
Benim de bir şiirim burada var. on Kasım'la ilgili. Ben hatta buradaki şiirim bin dokuz yüz seksen iki yılında lise öğrencisiyken yazdığım şiiri koymuştum. Ama ben e, Yarışma jürisine şiirimi vermedim.
Hı.
Çünkü dernek başkanı dereceye girerse yanlış anlaşılır diye jüri dışında tuttular. Fakat kendi kendime torpil yaptım diyeyim. Antoloji kitabına kendi şiirimi de koydum.
O zaman size mahsur yoksa yirmi dokuz Ekim haftasındayız. on Kasım'a giriyoruz. O şiirinizi okur musunuz?
Buradan bulalım onu, okumaya çalışalım. Evet, on Kasım bakayım hemen inşallah. Ee, Cemal Yılmaz kırk. Dün seni gördüm bir anda. Oturmuştun ihtişamla tahtına. Coşkuyla yükseliyor Türk milleti yanında. Kol kolayız atam Allah katında. Dün seni gördüm bir anda. Tebessüm vardı dudaklarında. Kahramanlıkların hep kulaklarında. Bir başkasın atam benim dünyamda. Dün seni gördüm bir anda. Bakışların keskin kızıl ufukta. Üstündeyken atın şahlandığında, koşuyordu atan zafer yolunda. Dün seni gördüm bir anda. Kanla yoğrulmuş şu topraklarda, özgürlüğü haykıran ovalarda, dağlarda, şehitlerdir atam senin yanında. Dün seni gördüm bir anda. Seninleyiz atam nice yıllarda, ilkelerin, öğütlerin, nutuklarınla anıyoruz seni atam her on Kasım'da. Tabii Atatürk ya da böyle şiir olduğunda biraz duygulanıyorum. Atatürk hala İstiklal Marşı okunurken ağlayanlardan biriyimdir ben. E, mutlaka gözyaşı dökerim. Bu vazgeçemiyoruz. Zaten derneğimizde görüyorsunuz. Bayrak, Atatürk, vatan toprağı bizim için en kıymetli olan.
Hı. O zaman e, Atatürk'ün değerini unutturmak istenmesine rağmen e, hala unutmadık ve ben gelecek kuşaklardan da eminim. Yani unutmayacaklarına, ne yapılırsa yapılsın unutmayacaklarına eminim. Fakat şairler ve yazarlar olarak bu konuda e, sizlere düşen, M T P mensupları olarak bize düşen görev ne?
Ya bir kere Atatürk'ü kim unuttu ve çalışsa çalışsın başaramazlar. Ya dünya üzerinde otuz küsur ülkede heykeli var. Dünyada bazı üniversitelerde dersleri okutuluyor lider olarak. Ya böyle bir e, şahsiyete sahip olabilmek, bizler sahibiz, o bizim bir değerimiz, böyle bir değer bizim ülkemizin. Kim ne yaparsa yapsın zaten yaptıklarıyla unutulmaması üzerine destek veriyorlar. Ben öyle algılıyorum. Çünkü unutulmanın mümkünatı yok. Tabii basın özellikle işte on Kasım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi yerler dışında okullarla birlikte bu etkinlikleri arttırmalı. Daha çok değer vermeliyiz. Özellikle Milli Eğitim bu konuda çalışmalı ki Atatürk gibi lideri, ilkelerini halen ders olarak biz e, vermiyorsak seviyesini, çocukların seviyesine kadar indirip ilkokuldan Atatürk'ü anlatmalıyız. Anlatmalıyız.
O zaman e, Kitabınız e, dört yıllık ama e, siz jandarmayken de e, bir takım şeyler karalamışsınızdır, yazmışsınızdır.
Evet.
E, askerlik yaparken e, zor olmadı mı? Ya da hangi duygular içerisinde e, şeyler yazdınız ve bu yeteneğin sizde olduğunu nasıl keşfettiniz?
Şimdi biz zaten e, bizim kuşak bir, ortaokulda bizim dramatizasyon derslerimiz vardı. Yani kendimiz gruplar halinde piyes yazıp oynardık, sahnelerdik. E, kompozisyon derslerimiz vardı hatırlarsınız. Bu tür yazma şeylerimiz çoktu. Fakat T S K'da ben on iki yıl terör bölgelerinde çalıştım. Onun dışında tabii ki batıda görevlerim var ama yazma ve okuma ilgimiz hep vardı. E, ama ben emekli olunca dediğim gibi tekrar söyleyeceğim, adaletsizliğe karşı bir duruş olsun diye yazmaya başladım.
Hmm.
Ya bu niyetle yazdım. E, ki birinci kitabımda e, dosya halindeyken bir yönetmen arkadaş filme çekmek istedi. Bundan dört yıl önce, beş yıl önce, iki bin yirmi zannederim, dört yıl önce. E, ben dört kitap bitince görüşeceğim dedim. Şükür üç kitabı bitirdik. Dördüncüsü de bu yıl sonunda belki yetişirse artık yönetmenlerle görüşüp e, bunu film haline veya dizi haline ne hale getirebileceklerse çok e, kıymet verdiklerini görüyorum. İnşallah başarırız.
Yazdığınız kitaplar polisiye. Neden polisiye?
Öyle ifade edebiliriz diye. Çünkü benim e, adaletin sıralamasına baktığımız zaman oradan geliyor. Yani e, suça meyilli veya yanıltıcı adalet kullananlar, bunların karşısında kim olacak? Yine adaletle ilgili kişiler, ilgili kişiler olacak. Ya da bundan mağdur olan kişilerin davranışları olacak. E, mecburen polise yöneldik. Yani psikolojik ağırlıklı değil tabii ki.
E, hocam, e, siz jandarma kökenlisiniz.
Evet.
E, polisiyede kitap yazıyorsunuz. Gündemde bir buçuk ay kadar önce Narin konusu e, gündemdeydi ve jandarma bölgesindeydi.
Evet.
Siz bir yazar olarak onu nasıl ele alırsınız ya da jandarma olduğunuzda aramayı nasıl yapardınız? Geç bulunmasındaki sebep oradaki jandarmalar mı?
Ya geç bulunmak sebep tabii ki jandarma hatası değil. Neden değil? Çünkü jandarma veya polis arkadaşlar ne yapacaklar? Ellerindeki bulgulara göre hareket edecekler. Aileden aldıkları ifade tutanakları, bununla ilgili onları yönlendiren diğer emareler nelerse ona göre hareket edecekler. Bazı bilgilere geç ulaşıldığından geç hareket edilmiş olabilir. Ya bu, bu kadar söyleyebilirim şimdi. Ama tabii ki o çok başka bir cinayet. Ben bunun neden bu kadar gündemde tutulduğu üzerine aslında çok kafa yoruyorum. Çünkü o kadar fazla cinayet, ondan daha acı cinayetler var. Gündemde olmazken sadece onun gündemde, gündemde kalmasının başka bir şeylerin peşinde oldukları izlenim yaratıyor bende.
Peki e, hocam, e, Nail cinayetinden sonra öldürülen e, kızlarımız, e, parçalara kesilen ve son zaman, zamanlarda artan e, birçok şiddet olaylarıyla karşı karşıyayız. E, bunları e, neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bir kere son yıllarda eğitim çok çok eğitim öğretim dediğim şey geriledi bence. Biz saygımızı yitirdik. Büyüğe, küçüğe, yaşlıya, çocuğa davranışlarımız eskiden sokakta büyürdük, sokakta oynardık. Komşumuzun yemeğini yerdik. İşte kapısını çalıp yemek isteyebilirdik, su isteyebilirdik. Ama şimdi karşı komşumuza güvenemez hale geldik. Çocuğumuzu kimse sevmesin diye uğraşıyoruz. Tabii bunun nedenleri eğitim olduğu kadar ekonomikte. Çünkü insanlar artık parasız, geçim derdine düştü. Bunlar psikoloji de bozuyor. Toplum psikolojisini de bozuyor. Yani sosyologlar da e, mutlaka üzerine eğiliyorlardır. Ama biz saygı denen kelimenin anlamını çocuklara küçükten vermeye başlarsak ileride bu sorunların üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Yani bir sırada çocuk nasıl bekleyecek? Bir insan daha doğrusu. Bunu çocuktan ona göstermemiz lazım. İşte bir yaşlı geldiğinde yer vermesi gerektiğini, hamile bir kadın geldiğinde yer veya bir çocuk geldiğinde ona öncelik verebileceğimizi. Ama bakıyoruz ki yeni nesilde çocuk İzban'a oturuyor, lise öğrencisi, gözünü kapatıyor, geldiği durakta iniyor. Yani yalandan gözünü kapatıyor, uyumuyor yani. Derdi yer vermemek. Elbette oturabilir ama yani bize yer vermesi ama bir yaşlı kadın veya bir beyefendi varken, hanımefendi varken de hamile kadına yol vermiyor yani. Yol vermiyor, yer vermiyor. Bu hale geldi gençler. Mesela kitap okumuyorlar diyoruz. Biz fuarlarda görüyoruz. Bu da çok önemli. Şey diyorlar şimdi işte telefondan okuyor. Ya yalan yani. Ben inanmıyorum yani. Çünkü okuyan insanın kurduğu cümle okumayan insanın kurduğu cümle arasında çok fark var. Aynı değil. Bunu zaten anlayabiliyorsun. Yani biraz sohbet edin. İnsanın ne kadar bir bilgisi var, becerisi var, iyi kötü fark edebiliyorsunuz.
Hocam, e, kitaplarınızı e, filme çektirmeyi düşünüyorsunuz. E, peki e, kafanızda e, dizi çekildiğinde e, şu karaktere şu isim olmasa daha iyi olur, şu karaktere şu isim olmasa daha iyi olur diye belirlediniz mi?
Ya şimdi bazen belirliyorum. Mesela Melisa karakteri var. Özellikle genç bir kız. Hani onu ben tek bir tarif ettim. Kakülleri var diye bir kız diye tarif ettim. Aslında kahramanları pek tarif etmiyorum. Herkes okuduğunda kendini onun yerine koysun diye. Fiziksel özelliklerini çok bahsetmiyorum. Sadece o kız için onu yazdım. Bir de kahraman Kemal karakterini de geniş omuzlu, atletik yapılı diye söyledim. Çünkü asker kökenli diye.
Onun dışında yok ama şimdi tabii aklıma geçen birkaç e, özellikle kahraman için vardı. Burada söylemek istemiyorum çünkü onlar oynamazsa bu sefer diyecek ya bize mi böyle yaptınız, o mu oldu, bak nasıl elimden düştüm gibi cümleler de kurulsun istemiyorum. Çünkü ben bütün her düşündüğümü ileriye dönük de planlıyorum. E, ters bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Ama şuna dikkat ediyorum. Hani biraz daha, şu an iki tane yönetmen film çekmek istiyor. Fakat ben biraz daha zamana bırakıp birkaç yapımcı firmayla da görüşüp sonra netleştirmek istiyorum. Tabii ki onlar hangi karakterleri kimler oynayacağını da onlar da belirlemek isteyeceklerdir. Kabul ederlerse bu işe müdahil de olmak istiyorum tabii ki. Karakterler önemli.
O zaman kitabınızı yazarken mutlaka yaşanmışlıklar da vardır. Özellikle jandarma karakteri de var kitabınızda. Ee, belki o an askerde gördüğünüz birisi mi yol model seçtiniz. Belki kendinizi.
Evet.
Hangi duygularla ve e, gündemdeki olay, ne kadar gündemdeki olaylar, ne kadar sizin yaşadıklarınız kitabı yazarken yer aldı?
Şimdi e, tabii ki mesleğimin bu işte çok faydası oldu. Ama mesleğimde yaşadığım olayların hiçbirine yer vermedim. Sadece mesleğimdeki jandarmanın tecrübesiyle kitabımı daha iyi yazdığımı düşünüyorum. O katkısını inkar edemem. Ama kitabımda sadece e, özet olarak şöyle hepsi zengin ve mevki sahibi insanların adaleti kendilerine yontmalarına karşı dur diyen bir kahraman var. Ve onları da en mutlu günlerinde infaz ediyor. Yani mesajı adalet herkes için var kardeşim. Yani bundan kaçış yok. Senin ne paran ne mevkin bu işten kurtaramaz. Aslında adli makamların katil dediği, halkın kahraman dediği bir karakter var.
Hı hı.
Bundan vazgeçmeyeceğiz. Ama biz yine de diyoruz kitabımıza, eğer adalet sağlayıcıları, uygulayıcıları, infazlar eğer doğru şekilde yaparsa bu tür adamlara ihtiyaç yok. Ama yapmazsanız bu tür insanlar türer. Bizim mesajımız bu.
Peki yeni kitabınızın çalışmaları mutlaka vardır. Biraz ondan bahsedelim mi?
Var, şimdi dördüncüyü yazıyorum. Dördüncü de son olarak aslında üçlü dörtte bırakacağım. Ama muallakta kalacak. Dizi olursa devamı gelsin diye. Çünkü gündemdeki olayların mesela Van'da kaybolan çocuğumuzla ilgili bir kurgu yapıp onun başına gelenlerin, kaçırımlarını, olaylarını yaparak infaz ettirilebilir. O tür işlerin önüne geçmek için, dikkat çekmek için. Bir de yine tekrar yine adalet konulu, yani buradan ismini söyleyebiliriz. Cehenneme Odun isimli bir kitabım daha var. Onu da hazırlıyorum. Yani bu tür halka eziyet eden, kendini halkın üstünde gören kişilere karşı yine bir adalete karşı dur, duruş sergileyen bir ekip olacak. E, bu tür kitaplara devam edeceğiz. Evet.
Peki hocam, e, günde kaç saatinizi e, kitap yazmaya harcıyorsunuz?
Tabii son dönem aslında bu dördüncü kitap Mayıs'ta çıkacaktı. Nisan Mayıs gibi. Dernek çok yoğun vaktimi alıyor benim. Dernekteki çalışmam çok fazla çünkü. E, onu geciktirdik biraz ama Ocak ayına gelsin istiyorum. Planladığım zaman yani günde dört beş saatimi kitaba ayırıyorum. Yani o da gece, mecburen geceye dönüyorum. Aslında ben gündüz çok yazıyordum kitabımı.
E, fakat şimdi maalesef dernek çok yoğun. İşte geldiğinizde de görüyordunuz. <laughs> Halen çalışıyorum. E, geceleri artık dört beş saatimi kitaba ayırıp bayağı yol aldık. Ama tekrar tekrar üzerinden geçmem gerekiyor.
O zaman bazı yazarlar e, ilhamın çok önemli olduğunu söylüyor. Bazı yazarlar her an her yerde yazdığını söylüyor. Bazı yazarlar da demin sizin dediğiniz gibi ben geceleri yazabilirim sadece diyor.
Evet.
E, siz e, az önce gündüz de yazdığınızı söylediniz yani. Bu izlenimi aldım ama.
Evet.
E, bu üç yazarın ortalaması da doğru mu? Söylediği doğru mu? Siz nasıl yazıyorsunuz?
Şimdi, şimdi ben ilk sesle televizyon programı da yapıyorum. Orada da yazarları alıyorum. Yaklaşık altmış program yaptım. Orada da bu soruyu soruyorum ben. Hangi günün hangi diliminde yazıyorsunuz diye. Tabii genelde e, hanımefendi yazarlar gece yazdıklarını söylüyorlar. Ben de özellikle birinci kitabımı Latife Hanım Köşkü'nün parkında yazdım. Gündüz. Ama şöyle ben kendimi soyutlayabiliyorum. Etrafı kalabalık da olsa yazmaya başladığım an benim için dünyada kimse yok. Sadece ben varım ve yazabiliyorum. Şimdi gece yazmanın nedeni gündüz vakti olma işi. Şunun için o arkadaşların bazılarına hak veriyorum. Yani şimdi şiir yazıyordur. Herhangi bir an bir ilham geldi. Aklına geleni yazabilir. Ama roman yazıyorsunuz. Özellikle roman. Öykü gece düşünürsünüz, bir öykü yazabilirsiniz. Roman uzun soluklu bir çalışma gerektirir. Romanda ben çok ilhamla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Disiplinli ve e, zaman ayırman lazım ve oraya odaklanman gerekir. Çünkü romanda ara verirsen geri dönmen gerekir. Kopukluklar olur, karakterleri geçiştirebilirsin. Onun için ben özellikle roman için söyleyeyim, disiplinli çalışma gerekir. İlhamdan çok çok önemli.
E, mesleğiniz jandarma olduğu için onun ismini zaten var sizde.
Evet, bir de ben Başak Burcu'yum. Herhalde ondan hep titiz diyorlar. Bilmiyorum burçlar ne kadar şey. Ama ben titizimdir. İşime odaklandığım zaman başka bir şeyle ilgilenmem.
O zaman e, Türkiye ile ilgili bir kitap yazdıysanız başına ne koyarsınız?
Valla adalet, ben çünkü tek e, adaleti biz halledersek ve insanlara saygı, etik değerleri öğretebilirsek ve hayatımıza geçirebilirsek biz dünyanın en güçlü ülkesiyiz.
Kadar. Hı hı.
Yani biz o konuda bir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum.
E, dernek çalışmalarına gelirsek, derneğimiz iki yıllık bir dernek. Derneğimizin etkinliklerinden bahseder miyiz biraz?
Şimdi derneğimiz e, üçüncü yılını doldurmak üzere. on sekiz Ocak iki bin yirmi ikide on üç kurucu arkadaşımızla beraber kurduk. Şu an yüz doksan yedi, yanlış hatırlamıyorsam üye sayımız var. Aktif üye sayımız yüz doksan yedi. üç yılda da e, ben iddia ediyorum ki İzmir'de, özellikle İzmir'de en aktif derneklerden birisi. Özellikle konusu itibariyle. Derneği yazar ve şairlerin sorunlarını minimuma çekmek istiyoruz. Ya burada e, ne gibi sorunlar var? Mesela yazar fuara katılamıyor. Bireysel kendi başına başvurular dikkate alınmıyor. Katılmak istediğinde büyük maliyetler önüne çıkıyor.
Yazar bir kitap çıkarmak istediğinde çok yüksek maliyetlerle karşılaşıyor. Ben de onlardan biriyim yani. Bu derneği kurmadan önce ilk kitabımı Vicdandan Adalete Elgamalı çıkarırken bir sürü sorun yaşadım. İşte tekrar bastırdık, tekrar yaptık. Derneğimizi kurarak iktisadi işletmemizi kuralım istedik. Yayıncılık da yapalım. Yazar e, üyelerimize daha çok faydalı olalım diye. E, fuarlarda daha aktif katılım sağlayalım ki biz kurulduğumuzdan beri özellikle TÜYAP'ın, TÜYAP tabii ki bu işin, ben Oscar diyorum, kendi köşe yazımda da ilk seste yazıyorum bunları. E, kitap fuarlarının e, Oscar'ı TÜYAP diyorum. Yani bir yazar TÜYAP'ta yoksa biraz e, geride kaldı diyorum. Yazısı için demiyorum yani, tanınırlık için diyorum. Herkesin kalemi kendine özel çünkü.
E, geçtiğimiz e, haftalarda Barış Manço'yla ilgili anılarını e, Karşıyaka'lara dinlettiniz.
Evet.
Geçen hafta e, yarış ödül töreni düzenlediniz.
Ödül törenimiz var.
E, daha başka hangi etkinlikler yaptınız?
Şimdi biz e, Barış Manço için Karşıyaka e, Belediyesi'nden ya bunun moderatörünü yapar mısın dediklerinde seve seve kabul ettim. Çünkü Karşıyaka'da yaşıyoruz. Belediye bizim de katkımız olsun diye. Tamer Bey ile Barış Manço'nun yirmi yıllık menajeriyle güzel bir sohbet yaptık. Güzel de bir etkinlik oldu. E, sonrasında biz e, uluslararası e, birinci Yaz Şener Şiir ve Öykü Yarışması düzenledik. Yaklaşık yedi ülkeden katılım oldu. İsterseniz okuyayım. Türkiye, Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri, Bulgaristan, Romanya, Fransa ve Almanya. E, tabii şeyde e, bu tür yarışmalarda ona kısaca değinmek istiyorum. Hep şöyle bir şey var. Al günü ver günü. İşte eşine dostuna ödül veriyorlar diye. Ben hatta konuşmamda da söyledim. Ya inşallah dedim yani İzmir'den çıksın ama çıkmasın istiyorum dedim. Yani hak eden kazansın. Çünkü bu sefer diyecekler ki başkan istediğini ödül verler. Valla e, öykü yarışmasının birincisi ve üçüncüsü Azerbaycan'da çıktı. E, şiir yarışmasında bir tanesi Fransa ülkesine çıktı. Tekirdağ birincisi, birinci oldu. İzmir'den sanırım üçüncü vardı. E, yani ne diyeyim yani İzmir'de çıkmak için sevindim diyemeyeceğim ama torpil diyemedikleri için seviniyorum. Buna çok özen gösteriyorum ben. Jüriye hiç müdahale etmiyorum. Jüri sonuçlarını alıyorum. Neyse hatta bu yarışmada üçüncülüğü üç kişi paylaştı. Dediler ki başkan kura mı çekelim, siz mi seçeriz? Hayır dedim yani üç kişi aynı puan alırsa üçü de üçüncü olsun. Biz ne yaparız? Üç tane plaket yaptırırız. Ondan kaçınmayız dedik. E, öyle oldu. Tabii bu yarışmaların devam edecek. Şimdi bizim on sekiz Ocak kuruluş yıldönümümüz. E, iki yıl kuruluş yıldönümümüze edebiyat ödülleri verdik. Hem şiir, öykü, en iyi kapak, işte en iyi editör gibi yirmi dalda ödül, hem de edebiyat onur ödülleri verdik. Bu yıl üçüncüsü geleneksel hale getirmiş olacağız. Üç ve sonrasında kullanıyoruz bu tabiri.
Şimdi onun çalışmalarımız var ama her yıl, bu yıl on Kasım yapmadık. Ee, ama seneye tekrar yirmi dokuz Ekim ya yirmi üç Nisan'a tekrar bir şiir yarışması düzenleyeceğiz. Biz Atatürk'le ilgili şeylerden vazgeçmeyeceğiz. Tabii değerlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Yarışmalarımız devam edecek. Ama on sekiz Ocak çok güzel olacak. Belki bu kez İzmir'de değil de başka bir şehire taşıyabiliriz bu ödül törenimizi. Çünkü bizim dernek üyelerimizin ellisi altmışı İzmir'deyken diğerlerinin Türkiye'nin her yere yayıldığını söylemek istiyorum. İstanbul'da da bir o kadar üyemiz var. Belki kim bilir İstanbul'da yaparız. Belli değil.
E, e, İzmir'desiniz ama bütün e, kitap fuarlarına katılıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, Türkiye'deki diğer yazarlara gerek dergi üyeniz olsun, gerek olmasın e, iletişim içindesiniz.
Evet.
E, hangi şehir daha çok kitaba, yazara önem veriyor?
İstanbul. Yani İzmir eskidenmiş, evet. Ee, İzmir kültür şehri, İzmir şöyle böyle hep söylüyoruz, abartıyoruz. Çok güzel. Evet, dünyaca biliniyor. Ama İzmir kitap fuarlarına gidiyoruz biz. İzmir'de e, kitap satışının İstanbul'da tabii ki nüfus oranını da yaptıktan sonra söyledik ki İstanbul bu işte en önde. Bu yıl Diyarbakır'a gideceğiz. Bir doğu ilini çok merak ediyorum. TÜYAP yapacak. Onu da merak ediyorum ama doğu illerinde daha çok kitap okunduğunu tahmin ediyorum.
O zaman bir de e, şunu gözlemledim kitap fuarında. Eskiden e, yazarların kitapları satılıyordu. Şimdi satılmıyor. Yani kitap fuarında bile olsa, indirimli bile olsa satılmıyor. E, bunun gerekçesi ekonomik diye düşünüyorum. E, kağıtların artışından dolayı fiyatların ister istemez fiyatlara yansımasından yayın evleri tarafından. Peki e, bu kaybedilen okuyucu kitlesi tekrar nasıl kazanılabilir?
Ya tabii ki ekonomi bunun birinci önceliği. Ama ikinci öncelik de dijital teknoloji. Ya bu e, özellikle gençlerin kitap okuma oranı çok çok düşük. Çok gerilerdeyiz. Ama ben ne kadar teknoloji ilerlese de bir on yıl kadar sonra en çok tekrar yine gazetelerin ele alınıp okunduğu, kitapların işte satışlarının arttığı dönemlerin geleceğini düşünüyorum. Umut da ediyorum. Çünkü halen ben dijitalden bir kitap okuyamıyorum yani. Gazete de okuyamıyorum. Mutlaka almam gerekiyor. Ee, belki yeni kuşak da bunun farkına varacaktır. Hatta bugün eşimle kahvaltı ederken bir hanımefendi elinde bir gazete almış gördüm. Çok hoşuma gitti. Eşime dedim ki bak dedim, hanımefendi gazete almış, gazete okuyacak. Bu çok özel. Bu değerlerimize dönmeliyiz. Dönmeliyiz.
Son olarak e, söylemek istedikleriniz, benim unuttuğum, sizin açıklamak istediğiniz.
Ya biz e, dernek olarak da bir de e, Beyaz Su Edebiyat Dergisi çıkarıyoruz. E, sağ olsun bizim dernek başkan vekilimiz Sibel Atapik hanımefendi bu konuda bütün yoğunluğunu o dergiye verdi. Dördüncü sayısı yakında çıkacak. Tam bir yıl oldu. E, işte kısa öyküleri, şiirleri ve makaleleri dergimizde yayınlıyoruz. E, Bunu da biz daha da büyütüp daha da renklendirmek istiyoruz aslında. E, dernek olarak tek amacımız var: yazar ve şairlere hizmet etmek. Hep şunu kurulurken dediğim gibi kafede faaliyet gösteren bir dernek olmayacağız. Olmadık. Biz yeri, mekanı olan Türkiye'deki her yazara ulaşabilen bir dernek olma yolunda iyi bir kurumsallaşma yakaladığımızı düşünüyorum. Üç yılımızı geride bıraktık. İki ay sonra öyle olacak ve çok daha iyi e, hizmetler vereceğiz ki yayıncılık ve dergi yazarlar için bulunmaz bir nimet. Bütün yazar ve şair arkadaşları bekliyoruz. Gençleri de kitap okumaya davet ediyoruz.
Bir de hocam e, son söylediğimiz zaman son sorusunu söylüyorum. E, dernek olarak çıkardığınız elliden fazla yayın var. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii dernek yayıncılığından sonra e, ben ilk kendi kitabımda hatta sözleşmelerimi feshettim. Hiçbir telif ücreti almadan. Çünkü ben başkan olarak kitaplarımı buradan çıkarmazsam doğru olmaz. Sağ olsun yazar üye arkadaşlarımız ve üye olmayan arkadaşlarımızın da kitaplarını çıkardık. Onlara mümkün olduğu kadar minimum fiyatlarla, tabii ki ücretsiz basma şansımız yok. Dernek hani bir yazarın kitabını bedava basamaz. Böyle bir maliyetimiz yok ama minimum maliyette ve minimum karla, yani kendini döndürecek kadar bir karla, bir ticari işletme zihniyeti dışında e, hizmet vermeye devam ediyoruz ki şükür e, ben bir sürü fuarlarda yayın evi sahipleriyle görüştüğümde bir buçuk yıl elli kitap dediğimde şaşırıyorlar ya nasıl başardınız bunu diye. E, sağ olsun güveniyorlar. Yani güven çok önemli. Hem üye olarak mesela bizde derneklere üyede bir güvensizlik çok fazla. Yani çoğu kimse olmaz. Şükür bizim derneğimizde iki yüz civarında aktif üyemiz var.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Karşıyakalım W E B T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.